Peki, soruyorum.
Sorular bitmedi mi?
Ama sorular biterse yandın zaten.
Niye?
Çünkü o zaman seni çözdüm demek. Bütün gizemin kaçar vallahi.
Birini tanıyınca ondan hoşlanmıyor musun artık?
Aa, münasebetse bak, ne hoşlanması canım.
Dön bakayım. Yüzün mü kızardı senin?
Ya, konuyu değiştirmeyelim lütfen. Evet, soruyorum. İkisinden birisi olsan hangisi olursun? Balık mı balıkçı mı?
İkisi de olmam.
Başka seçenek yok, ikisi.
Hep öyle derler.
Bence sende tam bir balıkçı tipi var. Ben de balık oluyorum tabii bu durumda. Şöyle. Ay, ay ne fena ya. Yazık.
Çok pardon arkadaşım. Kazara oldu.
Ya dikkat etsene hocam ya.
Doğru söylüyorsun. Kusura bakma.
Bak bak gidiyor. Allah'ım, karşımda gerçek bir kahraman var. <laughs>
Belki de numara yapıyorumdur.
Tabii. Bakma sen benim çocuk kahküllerime, insan sarrafıyım ben.
Bak sen.
Sen böyle kendini gizemli, soğuk, böyle tekinsiz zannediyorsun ya. Aslında çok iyi bir insansın sen.
Ya öyle değilsen? Ya yanılıyorsan?
Ya sen yanılıyorsan?
O zaman işimiz var.
Evet, bence de işimiz var. Yine mi oldu?
Ne?
Yüzüm.
Bu mesafeden anlaşılmıyor. Pardon. Tamam, neredesin?
Yeni geldi. Dükkânlara bakıyor. Gelecek misin?
Geliyorum. 15 dakikaya oradayım, ayrılma yanımdan.
İş mi? Önemli bir şey mi bari?
Tanışma turları daha. Ama 12'den vurmalıyım. Onu kolluyorum.
Bak sen nasıl da ciddileşti. Sen kesin işte bambaşka bir adam oluyorsundur.
Tahmin edemezsin. Akşama benimle yemek yer misin?
Selamlar, ben Kamil'in emniyetten bir arkadaşıyım da.
O yok, boşandık biz.
Biliyorum abla, biz de ne zamandır haber alamadık da arkadaşlar beni yolladılar. Bir öğren nasılmış.
Şimdi mi aklınıza geldi hatırını sormak? Şey gibi kovdunuz adamı.
Abla ne yapacaksın işte.
Kamil çok iyi. 3 yıldır ağzına içki de sürmüyor. O arkadaşlarına da ki kumarı da bırakmış, çok iyiymiş artık.
Ha aman iyi iyi. Nasıl oldu?
Bir adam var, o iyi etti.
Ezel.
Ha, tanıyor musun? Görünce de ona. Allah ondan razı olsun. O adam var ya, hiç kimsenin yapmadığını yaptı.
Ne yaptı?
Ya, ölmüştü benim kocam. Öyle bir adama el uzatır mısın sen ha? O uzattı ama.
Amca, sen babamın arkadaşı mısın? Ona söyler misin eve gelsin?
Mehmet, hadi git ödevlerini yap. Babasını özlüyor.
Görmüyor mu hiç?
Gelmiyor, affetmiyor. Haklı da. O Ezel Bey var ya, iş değil hayat verdi ona. Öyle adama can kurban.
Aynen. Ölünür değil mi öyle adam için?